Kur'an üzerinden İsveç'e tepki gösterenlere şunu sormak istiyoruz. Kur'an'ı sevmek, onun içerisinde bulunan bütün her şeyi kabul etmek demektir. Bugün her sevgi bir ispat ister. Kur'an'ı sevmenin ispatı da içerisinde bulunan içeriğe söz, kalp ve amel ile iman etmekle gerçekleşir. Şu an toplum olarak İsveç'te yaşanan Kur'an yakma olayına tepki verenlerin ekseriyeti Kur'an'ı sözleri ile sevdiklerini iddia ediyorlar. Fakat amelleri onların bu sözlerini yalanlıyor. Neden mi? Çünkü Kur'an'ı ve onun içindeki hayat nizamını terk edip Batı icadı sistemler ile hayatlarını idame ediyorlar. Kur'an'ı sevdiklerini söylüyorlar ama Batı icadı kanunlar ile yönetilmeyi tercih ediyorlar. Kur'an'ı yaşam prensibi haline getirmek yerine Batı icadı yaşayışı kendilerine prensip ediniyorlar. Kur'an'ı amellere dökmek yerine duvarlara asmayı, raflara kaldırmayı, gönüllere hapsetmeyi tercih ediyorlar. Hayata müdahale eden bir Kur'an yerine Kur'an'a müdahale eden sözde bir Müslümanlık yaşıyorlar. Kur'an'ı sevdiklerini söylüyorlar ama Kur'an'a muhalif olan kanunlara tabi olup tağuti düzenlerin icat ettiği ve dayattığı bir sistemi tercih ediyorlar. İslam diye nitelendirilen sözde ülkeler, yöneticileri ve içerisinde yaşayan toplumlar eğer gerçekten Kur'an'ı sevmiş olsalardı, bugün hiç kimse İsveç'te yaşanan Kur'an yakmak gibi bir olaya yeltenmeye cüret bile edemezdi. Sözde İslam ülkesi denilen Türkiye Konsolosluğu önünde yapılan bu olaya İslam ülkesi diye tabir edilen Türkiye Konsolosluğu olaya elinden geldiğince müdahale ederdi. Ama neyse ki Kur'an'ı seven Türkiye Konsolosluğu buna tepkisiz kaldı. Hangi İslam ülkesinden söz ediyorsunuz? Mitingler düzenleyip kahrolsun İsveç diyenlere ve diyecek olan sözde Müslüman, amellerinde birer müşrik ve kafir olanlara da şunu söylemek istiyoruz. Boşuna kendinizi yormayın. Siz Kur'an'ı değil, Batı'yı seviyorsunuz. Hayır ve yine hayır ve vallahi yine hayır. Siz Kur'an'ı değil, Batı'yı seviyorsunuz. Siz Kur'an'ı değil, Batı'nın icat ettiği yaşayış şeklini seviyorsunuz. Vallahi siz Kur'an'ı değil, İsveç ve İsveç gibi ülkelerin icat etmiş olduğu hayat nizamını tercih ediyorsunuz. Yazıklar olsun ve yine yazıklar olsun. Ve yine yazıklar olsun. Yazıklar olsun.